Geldin mi dedem?
Geldim geldim. Sen onu aldın. Ben ne alayım? Şey mi alayım bir de?
Fark etmez kafana göre dede.
Bir de şunun çarpısını alalım ya. Bu tankı seviyorum.
Bu arada 4 kişi izliyor bizi ha.
Maşallah.
Herkese buradan selam olsun. 4 kişiye. Umarım takip edersiniz.
Dayı sana bir şey gönderdi mi? Hadi be. Yukarıda oynayabilir.
Bu sorun stili mi var yoksa?
Sili var.
Oy. Dedem iyisin ha.
İyiyiz, iyiyiz canım, sıkıntı yok da. Bunda burada
Karşıya da 2 shift'ten vermesi.
yukarıda çıkamadım ya.
Bulldog öyle. Öyle durma işte. Öyle durma. Lan. Lan.
Bizim artık şeylere vuramıyor ya. Abi hepsi buraya gelmiş ya Ahmet bunların ya.
Leo'ya bak ya. Ya Arti nereden attığını görüyorum ama.
Görsen neden atıyordur o ya büyük ihtimalle. A1 tarafından atabilir mi?
Şuradan atıyor herif de. Buradan açılmıyor.
Bu oradan oraya vuramaz ya.
Ha ben de diyorum niye açılıyorum? ELC'ye bak.
Oradan oraya vuramaz Ahmet ya.
Beni buradan kafa çıkartıyorum ya. Oradan açıyor.
Artı artı oradan atamaz ya oraya.
Oy LT'ye bak. Buradan atıyor dede işte. Buraları atıyor.
O vurabilir mi ki?
Bak.
Vuramaz ki.
Vurur vurur.
Allah Allah.
Geleceksin mi? Tabii tutarsa. Benim mermiler tutuyor tutuyor da.
Ya ben yukarı çıkamadım. Burada da bir şey yapamadım. Yukarı çıkabilsem. O T95 var ya bizi burayı mahvetti ya.
Valla böyle böyle gidecek. Bu da. Yapacak bir şey yok. Artı bana atmazsa iyi. Of. Dedi.
Kaç vurdun herife?
Motora girdi motora. Sen yapıyorsun bu işi ya. Seven yağlı bazlamayı dedem. Hadi be. Korkmasaydım alırdım onu.
Yan kalmadı yan. Yüklüyorum ben ya. Düştü mü bizim orası?
Düştü. Çift bir atışına bekliyor. Da düşmedi gibi.
Ben şu arkaya geçiyorum. Helal.
Orada AMX'in canı yüksek.
Allah. Shift'ten gitti. Dede neredesin?
Abi karşıya geçiyorum.
Çok güzel yerdesin dedem de.
Oraya mı geleyim?
Şu ELC nereye gitti ya?
Canım da çok az. İhtimalle buraya doğru geliyordur o. Arkamız.
Bak diğer shift'ten de ta ortadan orayı vuruyor. Arkada. Oo. Dede bir daha.
Allah kahretsin Ahmet. Alamadım.
Gel. Gel ELC gel. Gel gel. Boş ver gel.
Çarını
Gel.
Ahmet vallahi vuramadım sonuncusunu ya. 3 tane mermi soktum. O 2 tane sokmuşum pardon. Oradan siz geri çıksanız da onlar bassalar. En azından Panter'i yok ederlerse ben gelirim oraya ama.
Ha, canım biraz fazla olsa iki mermi atacak. Ay shift'ten. Bizim Martin'in shift'ine çalışması lazım. Biraz daha geri gelin mi lan? Yok. Aa, shift'ten aşağı atlamış.
O helal olsun.
Güzelsiniz ha.
Vallahi helal olsun. Çok güzel abi. Ben geliyorum oraya. Yazık oldu be. Ben öleceğim büyük ihtimalle.
AMX.
Diyorum farkındayım. O beni spotlandım yalnız. Bana bakıyor.
Gelme. Dur.
Gelmiyorum bana bakıyor.
Kafayı bana. Al şu artıyı.
Sektiriyorum abi ya. Bilmiyorum daha fazla. Kafası gözüküyor. Oğlum bana bakıyor ya.
Çek şu artıyı çağır.
Yok abi delemiyorum herifi ya. Bir tane mermim kaldı. Basacak. Ha, ben biliyorum böyle olacağını zaten de.
Harefin kupolasından sektirdim ya.
Abi sektiriyor. Şey yapma sakın. Artıya dikkat et. Artı ölmüş onların. Rahatsın Ahmet.
Gitti gitti artı gitti. Tek bu kaldı.
Tamam şey yapma, bırak. O şimdi sana doğru gelecek. Aşağıya kaçacaksın. Bir şekilde olacak ama çarı beklemen lazım ha. Aşağıya düşsen daha iyi bence.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Döndüreceğim onu ya.
Bizim artı şey yapması lazım. Onu yumuşatması lazım. Diyor şey çar yüklüyor. Çok güzelsin be. Oh. Ahmet aşağıdan. Aşağıdan Ahmet. Aşağıdan Ahmet. Güzel. Ölme. Sakın ölüm deme. Gel geriye. Artı alacak onu şimdi. Senin o. Neyse.
Güzel güzel. Dede şaka maka kaç vurdum biliyor musun?
Güzel oldu. Çok. 4 tane kilim var maşallah ya.
3057.
Maşallah. 2000 küsur da ben vurmuşum ya.
Herhalde tankası verir bu maça.
O çok önemli bir tank değil o ama.
4 kişinin şerefine. Oy, akşama video çıktı. <laughs>
Oo, güzel deneyim verdi bana da Ahmet.
Dede tankası.
Az vurmuşum ama bakın bir dakika. Tankası mı?
Tankası. Evet.
Helal olsun be. Vallahi bravo.